Bak buraya kadar.
Dönüşte jog falan mı?
Başla. Başlayın. Tuttu. Yine. Separate. Evet, for example, you are separate some people or you teach and maybe they think that yes, special. Sen de Kübra şey tam tersi yaptın. O sonradan geldi. Tamam. Sen ona ver, siz yapın. Hocam siz de gidin.
yirmi nokta on iki.
Kaleden kaleye yirmi iki.
Hayır. yirmi nokta on iki.
Neden? Same thing, five four, five four, write it down. Yani daha demin Ahmet hocanız ne gösterdi? Bu niye?
on bir yıldır kriket adına antrenör, antrenörlük ve gelişmekte olduğu için hakemlik. İlk başlarda ayrıca oyunculuk da yapmıştım. Asıl mesleğim beden eğitimi öğretmeniyim. Kriket Türkiye'de iki bin on yılında biz de tanıştık. Kriketi nasıl tanıtabilirim? Ben hep şuna benzetiyorum. Biz çocukluğumuzda çelik çomak ve e, dokuz taş oynardık. Sanki onun böyle biraz harmanlanıp sistematik hale getirilmiş, kuralları konulmuş bir oyunu. Ben kısaca çelik çomak ve dokuz taşın harmanlanıp sistematik halde bir spor haline getirilmiş diyebilirim. Kısaca böyle anlatabilirim. Ee, sezon bittiği için çimler biraz uzun, çocukların daha hızlı atmasını sağladı. Dezavantajı avantaja çevirdik. O yüzden mutluyum. Güzel antrenmanlar oluyor.
Tarihe geçiyorsunuz kızlar.
Tamam, şimdi diğer Tamam.
Tamam. Evet, şimdi sizler de alalım.
Herkes alalım.
Buyurun.
iki bin ondan beri kriket branşının içerisindeyim. Ee, Çim hokeyi antrenörlüğüne gitmiştik. Hasan Hocam, As Başkanımız Hasan Sabit Alta ve Yıldız Hocam'la orada tanıştık. Ve kriket branşıyla tanıştırdı bizi. iki bin ondan beri e, bu branşın hem antrenörlüğünü yapıyorum, hem e, hakemliğini hem de sporculuğunu yapıyorum. E, Güney ilçesi sessiz sakin bir ilçe. E, güzel gidiyor. E, biraz da e, konum olarak yüksek. Bizim için tabii sporcular için yüksek irtifada antrenman yapmak faydalı oluyor. Yani yirmi yirmi Dünya Kupası Avrupa elemelerine çağrıldık.
Evet.
Ee, Bu bizim için büyük bir başarı. Yani oraya gittiğimizde e, grubumuzdan tabii ki en iyi başarıyı elde etmek istiyoruz ama bu süreçte oraya çağrılmak bile e, büyük bir başarıydı. Çünkü bence başarı sonuçta değil, yaşadığımız süreçtedir ve biz bu süreci çok başarılı bir şekilde bu zamana kadar geldik.
Yaklaşık on bir yıldır kriketle ilgileniyoruz biz. Bu on bir yıllık süreçte ilk kez bir uluslararası müsabakaya katılacağız. Yani çocuklarımızla buradayız. İnşallah bunun için de başarılı olmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Ee, yani bu sporla ilgili olarak genelde biz e, Türkiye'nin bütün illerine ve bölgelerine ayrılmak kaydıyla şu anda Türkiye'de yaklaşık kırk tane kulübümüz, bayan ve erkekler olmak üzere, okul müsabakalarımız olmak üzere bir atılım yaptık. Tabii birazcık on bir yılın sonucunda dokuzuncu yılımızda bunları başarabildik. Ve o yüzden çok mutluyuz. Yani bunlar bizim gururumuz. İlk kez böyle bir şey yaşamak benim için de çok önemli. Türkiye'miz için de inşallah hayırlısı olur. Oradan başarıyla döneriz diyorum. Tarihinde ilk kez kriket milli takımımız, bayan kadın milli takımımız bizim bu müsabakalara katılacak. Bizim için çok gurur verici.